Başınız sağ olsun Şevket Bey.
Teşekkür ederim Demetciğim. Sen niye başsağlığı dilemiyorsun Abbas Efendi?
Özür dilerim patron, vallahi hiç içimden gelmedi.
Neden?
Ne bileyim, yanlış anlama, özür dilerim. Yani rahmetli beni kazıkladı demiştin de.
Ömür adamsın be Abbas.
Neye, yalan mı?
Doğru doğru. <laughs> Günaydın Şükrü.
Aa, hoş geldin abi.
<laughs> Ay be Abbas Efendi. <laughs> Hiç güleceğim yoktu. <laughs>
Ee, abi gitmedi mi Arif Beylere?
Yok ya, ne işim var? Mine gitti.
Nasıl Mine'yle aran?
Daha iyi, düzeltiyoruz yavaş yavaş. Ölüm bizi birbirimize yaklaştırıyor. Şükrü sen de beni öldürecektin cenazenin başında. <laughs> Alçak.
Hani ne oldu?
<laughs> Ya geçtin karşıma, <laughs> rezil oldum ben.
Vallahi olacaktık abi.
<laughs> Ay serseri. Sen kadındaki havaların farkında mısın? <laughs> Zaten kocasını ben öldürmüşüm diye laf çıkarmış. Bizi bir de öyle gören olsa tamam artık. <laughs>
Gülme böyle abi. İnadına yapıyormuş gibi yanlış anlaşılır.
Evet ya. Durumu bilmeyen de adam ortağının arkasından göbek atıyor der. <laughs>
Yapmadığım bir o kaldı.
Hadi be. <laughs> Terbiyesiz sen de. Sen asıl cenaze töreninde Cem Bey'i görmeliydin. <laughs> Vallahi tebrikleri kabul ediyor gibiydi.
Bir iş çıktı abi.
Ne işi?
Soğan Avusturya'ya.
Deme be.
Yirmi ton.
Ne?
Gel bir öpeyim seni.
Ya <laughs> dur abi, dur dur dur.
Gel bir. Ey aslanım benim. Al, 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 al,
Kaldırma, kaldırma. Ha, gördün işte, gör, bak belin tuttu, belin tuttu gene değil mi? Belin tuttu. Gel, gel şöyle, gel şöyle yatırayım seni.
Çekme beni Şükrü.
Ne oluyor, ne oluyorsunuz yine be?
Çekmiyorum.
Beli tuttu, beli. Ne? Beli tuttu. Hadi yatıralım, yatıralım.
Ah, vah vah vah.
Ha şöyle. Gel, tamam çekmiyorum, çekmiyorum, tamam.
Çekme beni Şükrü, çekme. Vah.